Ayşegül Doğan, ayakkabı yüz on dokuz lira, pantolon iki yüz lira, çanta yüz on lira, ceket üç yüz lira.
<clears throat> Ayşegül hoş geldin.
Hoş bulduk. Geçmiş olsun.
Nereye gidiyorsun?
Ben böyle büyük bir aile yemeğimiz varmış, oraya gidiyorum.
Christmas yemeği.
Hı? Yo, bir büyük bir yemek olsun. Biri nişanlanacak olsun. O yemeğe gideyim.
Şimdi e, üstündeki e, o tunik mi ceket aslında çok güzel. Fakat onu iyi değerlendirememişsin. Onu numaraları yok onun, çok numarasız.
Hı hı.
Çok iyi aksesuarlar, çok iyi değişik bir saç. Onu başka bir hale getirebilirdin. Gözüm görmüyor. Elindeki çantayı bir rugan gibi görüyorum.
Yok, rugan değil de kendinden şey var, simi.
Kendinden simi var. Ee, bir de pantolonun yürürken ya da yürürken öyleydi. Sanki bolluğu daha mı bir yukarıdan başlıyor? Bilmiyorum hmm. ya da ben mi öyle görüyorum? Sanki biraz daha mı aşağıda olsaydı? Çünkü o zaman bacak boyunu kısıyor.
Hı hı.
Güzel, üstündeki güzel. Asla kötü bir şey değil ama kombini yapamamışsın. Bunu iyi değerlendirememişsin.
Hı hı.
Başka hale sokamamışsın. Temiz pak, şık, temiz, düzgün ama wow, çok stil, aman ne tarz, öyle bir şey görmedim. Yedi diyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, hoş geldin Ayşegül.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Hazır mısın?
Hazırım.
Bu akşam?
Yarın akşam.
Yarın akşam.
<chuckles> Hazırım.
Yani ben yarın akşam için hazır mısın?
Hazırım.
Ne renk olacak?
<chuckles> Hiç bilemeyeceğiniz bir renk.
Söyleme, sürpriz olsun. Anladım. Diktirdin herhalde. Senin zaten güzel bir terzi var.
Dikiliyor şu an. Hı hı.
Üzerindeki zaten terzici yaptı değil mi?
Hı hı.
Ee, güzel dikiş yapıyor. Ben beğeniyorum terzicini.
Teşekkür ederim.
Ama e, aynı düşünüyorum. Siyah zaten kendin renk olarak koyu renk olduğu için, karanlık siyah renk olduğu için mutlaka bir şey yapmak lazım.
Hı hı.
Ee, o broşları taktın, iki tane küpe broş değil. Biliyorum bak numara yapıyorsun küpe.
<chuckles> Diktim şuraya hemen.
Keşke onlar daha taş taş ya da daha renk olsun.
Ya ben de böyle parlak taş sevmiyorum.
Parlakta da olmasın ama renk olsun.
Hı hı.
Anladın mı? Böyle bir simsiyah içinde e, o iki tane küpe kayboldu.
Hı hı.
Anam yok onların yani. E, evet simli çanta biraz kırmaya çalıştın, ışık katmaya çalıştın ama buradan karanlıksın, çok fazla karanlıksın. Bir şey yapmalısın.
Hı hı.
Yani ya da e, bana böyle bir şey eğer giyeceksem kesinlikle bir şapka ama çok böyle bir e, modern ve e, net Yani mo- ke- e, şey keskin bir şapka takardım kafada. Böyle daha yükselmek için bu tarzın.
Hı hı.
Yani ihtiyacın var bir şey, bir numara yok.
Anladım.
Anladın mı? O iki tane küpe olmaz.
Anladım. Hı hı.
Güzel takım elbise, şıksın. Vücudunu çok güzel göstermiş.
Hı hı.
Vücuduna göre giymişsin bu sefer. Ama tabii ki daha daha iyi olabilir. Bu kombin daha güzel olabilir. Daha şık, daha tarz.
Teşekkür ederim.
Sekiz.
Teşekkürler.
Hoş geldin Ayşegül.
Hoş bulduk.
İyi görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Güzel. Vücuduna göre. Beğendim ben.
Teşekkür ederim, teşekkürler. Ee, bugün son oy gününüz. Ee, yarın için son günümüz. Eğer beni destekliyorsanız altmış altı seksen sekize Ayşegül yazıp gönderebilirsiniz. Şimdiden gönderdiğiniz tek bir oy için çok teşekkür ederim.
Gidebilirsin.